Drone Teknik kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün drone ile alakalı çok eski tecrübeleri olan bir kardeşimiz yanımızda. Emircan kardeşimiz. Size birkaç hemen soru soracağım. O da kendi tecrübeleriyle alakalı bir iki bir şeyler söyleyeceğini düşünüyorum. İnşallah söyler. Ama genelde hep böyle yalan, artık senin kendi tecrübelerini anlatman lazım.
Ya yalan söylersem?
Yani çünkü genelde kaza tecrübeleri değil de hani insanlara neler yapmaları gerekiyor, drone'un nelerle alakalı böyle kullanılabilirliği veya bununla, ya da şöyle sorayım ilk kafadan bir şey. Şimdiye kadar drone kullanırken hiç para kazandınız mı?
Evet.
Nasıl bir para kazandınız? Ne yaptınız drone'la?
Küçük küçük para. Çekimler. Çekimler yaptım.
Mesela yani herhangi birisi senden talep etti.
Düğün, evet.
Ha, düğün çekimi mi bu yoksa?
Düğün çekimi de, fabrika çekimi de.
Hı.
Yapamadığım fabrika çekimi.
<laughs> Ya nasıl olmuştu? Fabrikanın içerisinde mi uçuş yapıyordun?
Fabrikanın içerisinde uçuş yapıyordum.
Hı. Peki benim bildiğim kadarıyla hemen bu insanların çok fazla başına gelen bir şey olduğu için bu tecrübeyi paylaşmak istiyorum. Emircan kardeşimiz daha önceden Mavic Air 3 kullanıcısıydı. Mavic Air'i çok iyi kullanırdı fakat mesela bazı yerlerde kapalı ortamlarda insanların tecrübesi dışında gelişen işler oluyor. Bu da cihazın otomatik pilotu devreye giriyor. Nasıl olmuştu olayı bir anlatalım. Geriye kalan açıklamasını ben yapayım. Cihazı uçuruyordun.
Vallahi low bataryaya geldi. Low batarya.
Normal uçurdun.
Sarı.
Nasıl bir ortamdı peki?
Kapalı. Cihazın minimum eve dönüş yüksekliği 20 metre olduğu için, bilmiyorum ben yanlış mı hatırlıyorum.
Hı hı.
20 metre olduğu için uçurduğum kapalı alanda 12-13 metre civarıydı.
Ben şöyle toparlama yapayım. Emircan arkadaşımızın kapalı ortamda bir fabrika çekimi yaparken, fabrika sesli miydi bu arada? Çalışan bir fabrika mıydı?
Sesliydi. Aynı zamanda cihaz maksimum yüksekliği 20 metre, kapalı alanda 12 metre olduğu için
Yani en üst tavanı 12 metreydi değil mi?
evet ha.
Şimdi cihazı, fabrika çok büyüktü değil mi? Ne kadardı?
Fabrika çok yani nereden baksan
Boydan boya 500 metre var mıydı?
7000 metrekare falan işte ya.
7000 metrekarelik bir alan, yani hesapladığım zaman nereden baksan en az 300 metrelik bir mesafeydi.
Kapalı.
Şimdi fabrikanın bir köşesinde cihazı kaldırıp uçurmaya başladığında bataryası %100'dü. Ancak normal çekim şeyine, akışına insanlar kaptırdığı zaman o bataryasının %100'den %90, 80, 60, 50, 40 ne zaman indiğini insanlar çok fazla anlayamıyor. Çünkü sürekli işte şu sahneyi daha güzel yakalayayım, şurada makine daha iyi çalışıyor gibi düşünceler oluyor çünkü pilotun üzerinde. Ve Mavic Air'in de ortalama uçuş süresi 11 ila 13 dakika arası.
Yo, ben onun için değil.
Hı.
Mesela ben low battery dedi. Low battery kaç?
Evet.
%20'de mi diyordu? Gerçi onu sen belirliyorsun.
Tabii sen ayarlamasını sen yapıyorsun.
Low battery dedi. Benim Bir 10 metre pardon. Low battery dedi, ben sürmeye devam ettim. Çalıştırmaya devam ettim.
Hı hı.
Benim son bir 5-6 metrem kalmıştı. 5-6 metre ileri gittikten sonra indirecektim. Critical dedi. Critical dedikten sonra 5-6 metrem kaldı. Critical dedikten sonra geri dönüyor değil mi?
Şimdi critical low battery dediği zaman cihaz ya eğer ki kendi kalkmış olduğu home point yaptığı mesafeye eğer yakınsa olduğu yere iner.
Critical'da mı geri?
Eğer uzak mesafedeyse eve geri dönmeyi tercih eder.
Hmm.
Fakat şimdi burada küçücük bir ayrıntı verelim.
Bir 100 metre vardı.
Fabrikanın üst tarafı shrink miydi? Metal miydi? Nasıldı? Cihaz GPS görüyordu.
Normal çinko.
Yani eğer ki cihaz GPS görmemiş olsaydı olduğu yere geri inerdi. Fakat GPS gördüğü için cihaz kalkmış olduğu yerdeki noktayla drone'un noktasını her halükarda hesaplayabiliyordu.
Hı.
Yani GPS görmemiş olsaydı eve geri dönemeyecekti.
Otomatik pilota geçti.
Evet.
Otomatik pilotu devreden çıkartamadım. O da 20 metreye çıkmak istedi. Fabrika yüksekliği 12 metre olduğu için o kaldırdı kaldırdı vurdu kendini duvara. O kendini yukarı vurdu, ben kendimi yere vurdum. Yapma dedim, yaptı. Vurma dedim, vurdu. <laughs>
Buraya. <laughs> Yani asıl burada yani kapalı alanda uçuyorsanız dahi ya eve geri dönüş yüksekliğini bulunduğunuz yerden daha tabii o kadar tavanı yüksek bir şey bulamazsınız.
Öyle yani. Kapalı alan tavsiye etmem. Daha alçak oluyor mu? 20 metreden aşağı oluyor mu?
Yok, 20 metreden daha aşağıya olmuyor. O sebepten ötürü her halükarda kapalı alanda uçururken batarya seviyesine veya kritik bataryaya düştüğünüz zaman size ondan geriye doğru saymaya başlar eve geri dönmek için.
O zaman kapalı alan
Cancel demeyi kesinlikle unutmayın. Tabii burada küçücük bir dipnot ya da kocaman bir bilgi. Bataryalarınızı mümkün olduğunca %15'in altına kullanmayın. Batarya ömrünüzün sağlığı için. %15'in altına kullandığınız zaman hala kendi içerisinden deşarj etmeye başlar ve bataryanız ölür. Tabii cancel diyeceksiniz.
Cancel diyemedim.
Ondan sonra devam edeceksiniz. Peki ilk drone ile ne zaman tanıştınız?
Çocukluk arkadaşım vardı benim bir tane.
Kim? Evet.
Onun sayesinde tanıştım. Onun çalıştığı yere gide gele gide gele.
Hı hı.
Zaten çocukken öyle babam bana pek oyuncak almamıştı. O dükkanı görünce kendimi böyle cennette şey yaptım. Cennette hissettim yani adeta.
Ne kadar güzel bir şey değil mi?
Evet, çok güzel bir şey.
İnsan istiyor ki hepsi benim olsun. Hepsini ben uçurayım.
Hepsini ben uçurdum evet.
Peki drone sizin miydi?
Zorla benim oldu sonra.
<laughs> Yani emanet almıştın drone'u. Doğru mu?
Evet.
Kırılınca senin oldu drone.
Kırılınca
Emanet drone kesinlikle kullanmıyoruz. Kimse kimseye emanet drone vermesin. Sonradan çok büyük sıkıntılar oluyor arkadaşlar. Evet. Peki kaza olduktan sonra ne kadar masrafınız oldu? Genel olarak.
Valla servis tanıdıktı ama gene de yani biraz şey oldu ama bizim için acı oldu ama tabii dediğim gibi benim arkadaşım bu sektörde olduğu için o beni fazla zarara uğratmadı. Abdullah olur kendisinin adı.
He.
He. Biz ne yaptık?
Kâra geçtik <laughs> adeta.
Nasıl? Biz nasıl yaptık kardeş?
<laughs> İkinci el drone'u çaktık.
Hayır, işin aslı şu.
3 liralık drone'u 5'e çaktık.
Şimdi insanlar genelde dronların parçalarının pahalı olduğundan yana çok fazla yakarıyorlar.
<laughs>
Şimdi bir Mavic 2 Pro alıyorsun. Şu an cihazın fiyatı 14.000 lira civarı ve şu zamandaki dolar kurunu hesap ettiğimiz zaman gayet normal fiyatlar. Şimdi bu cihazın da 15.000 lira olmasının sebebi bunun ayağı, bacağı, gimbali, kolu, bacağı, orası burası. Şimdi hepsini parça parça böldüğün zaman illaki bu fiyatı toparlıyor. Ve parçalar mecburen pahalı. Onun için eğer ki maddi durumunuz çok çok yüksek değilse fazla egzantrik hareketlere girmemek gerekiyor. Fazla coşmamak gerekiyor. Herkese kırımsız uçuşlar diliyorum.